Evet.
Sana, ben sana aslında edit yapacağım. Sen bana bunların ham halini at, ben sana editleyeceğim bunların hepsini. Çok güzel.
Atar.
Abi Helldivers diye bir oyun var. Son ayın, bu son ayda çıkmış. Dünyanın en popüler oyunu oldu. Sony tarafından çıkmış. Helldivers'ta Terminitler var abi, böcekler. Kur'an Evliya çarpsın aynısı bak, birebir. Abi aynı kafaya şu. Gözler, ağız, aynı kafa. Kafanın büyüklüğü boyutu da aynı bu arada. İnsan boyutuyla bak bu. Onu editte ben koyacağım işte.
Hayvan abi.
Ayarlayacağım sana onu. Terminitleri koyacağım buraya. Millet diyecek ki o siktir harbiden öyleymiş. Çok iyi ya. Bence sınıfının en dikkat çeken motoru bu. Yani Adventure sınıfının. Kaliteli de.
En güçlü makinesi de bu, bu, bu arada galiba.
Değil mi? bin iki yüz doksan. İşte şimdi bin üç yüz çıkarttı şey ama hani torkta, beygirde kim eline verir bilemem.
Doğru. Bin, ya evet bin üç yüz gelmeden buydu. Sonra ne oldu bilmiyorum. O da var.
Şimdi ben de bunu anlamıyorum. Benim makine bin, benim makine sekiz yüz C C. üç silindir bir makine. Bu dört silindir. Doğru muyum? bin iki yüz doksan C C bir makine. bin iki yüz doksan, bir üç. Benim Citroen'le aynı. <laughs> C üç'le aynı benim. <laughs> Yine hacim olarak da daha büyük C üç'te.
O şey burada da devam ediyor.
Ama lastik tabanı yüz yetmiş. Pulsar R S iki yüz. Kim yani neredeyse. Hani R yirmi beş. Niye? Şeyde
Yol tutmasın gitsin diye falan.
ya evet yani o mu?
Sürtünme olmasın daha deli gitsin.
Sürtünme o mu? Uçsun direkt, havalansın. Çift egzoz çıkışı falan. Ele geliyor bak, ele böyle. Ya değişik bir makine ya. Şimdi ben işte ne diyeyim yani. Güzel makine. Allah sahibine bağışlasın.
Amin abi amin.
Ha, bu da amin, amin, amin.
Amin. Amin. Akrapovic.
Akrapovic oha.
<laughs> Oha.
<laughs> Küfür ettirecekti bana. Kanka Akrapovic ne? Bu fabrika çıkışı gelmiyor. Fabrika çıkışı mı geliyor böyle?
Parayı verirsen neden gelmesin? Bak bunlar da şey mi? Sirenler falan.
Parayı verirsen Akrapovic'i götüne bile sokar.
İsteğe bağlı olarak olabilir. Bilmiyorum.
Bu ne?
İsteyen o sirenleri çalıştırıyor. Jandar, jandarmanın şeyi bu.
Ha şey, jandarma işi.
Dokunma bağırtma sakın.
Jandarmaya bize egzoz yasak, jandarmaya serbest mi? Şimdi ben bunu soruyorum buradan. He amirim. <laughs> Size serbest de bize Akrapovic. He? Caiz midir?
Bilmiyorum abi.
Yani gerçekten şu an doğru bak dediğin. Jandarma için yapılmış, Akrapovic'i koymuşlar. Geldik Yuki'lere. Teneke Yuki. Ne bu Q J? Yok pardon, bu Q J motor.
Şey abi altı yüz arar.
Teneke de değil. altı yüz arar evet.
Şunu çekelim bak, az önce çekmemiştik.
Ya bu şaka gibi ya. Bunu direkt renk aynı, tasarım aynı.
altı yüz arar. Ben dört yüz, ben gördüğümde Honda dört yüz arar yaptı sandım.
Bak.
Ama kaliteyi görüyorsunuz.
Tokat ya bu. Tokatlayacağım bunu bu. Paketli tokat.
Abi harbiden bak B M W'nin boyasıyla dokununca boyanın kalitesi hissedilir mi lan?
Evet, hissedilir işte.
Hissediliyor demek.
Hissedilir abi.
Ya B M W'de ben kaliteyi gö- gözümle de görebiliyorum.
Evet, bakınca görüyorsun.
Şey bak, konforu gözünle görüyorsun. Konforun gittiği mesela artçı şimdi aşağıda abi böyle ben trafikte görüyorum G S'leri, tamam mı?
Ha, bize değil.
Artçısı at, atmış abimiz yengeyi arkaya. Böyle aşağıdan artçı çalışıyor abi.
Yenge yayla gibi böyle değil mi?
Yukarısı böyle şey uçan halı gibi böyle. Hiç hareket etmiyor ikisi.
Evet.
Konfor gözle görülür mü ya?
İşte.
Adamlar
Ya hem konfor gözle görülüyor hem de yani dokunduğunda da oh, oluyorsun, bu ne, ben niye? Abi bak bu kadar motora elledik, dokunduk bugün. Ama öyle bir şey yok yani. Dokunduğum bak bunu, bu da çok mesela iyi değil mi? Bu da fiyat, fiyatı da pahalı da bir motor yani. Ama o bambaşka bir his ya. B M W. Ben B M W'ci değilim. Ben Ducati'ciyim. Ben İtalyancıyım. Almancı değilim. Ama işte B M W o konuda farklı. O da belli seg-, belli segmentinde değil bu arada. Aslında her motorunda aynı. Her motorunda aşağı yukarı aynı kalite var.
abi her şeyin adam her yerde kalite.
Hani S bin R R aldın diye sana o kaliteyi vermiyor. Diğerinde de veriyor sana.
Tabii tabii.
Böyle bir üç, altı yüzlüğünde falan. Zaten G S'te de veriyor.
G S'de de veriyor. Onu Hindistan'da yapıyorlardı gerçi.
Bilmiyorum abi. Olabilir.
Ufak bir şey.